Yerli ve milli bir marka olmak üzere hayatın akışına yön veren teknoloji sloganıyla başladığımız Emlak Konut Asansör, EKA yolculuğumuzda üretim tesisi açılış törenimize hoş geldiniz, onur verdiniz.
Modern tesisleri, yenilenebilir enerji yatırımları, Ar-Ge çalışmaları, asansör üretimine ve istihdama katkıları vesilesiyle Emlak Konut Asansör firmasının hayata geçmesinde emek veren başta Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum olmak üzere bütün arkadaşlarımıza ben kalben çok teşekkür ediyorum.
Türkiye'deki çevre dostu fabrikaların en güzel örneğini işte burada gösteriyoruz. Fabrikamız tamamen iklim dostu, sıfır atığa uyumlu, çevre ve doğa hassasiyetiyle üretim yapan bir tesistir. Yeni kurulumuyla birlikte şu an yüz elli beş kardeşimize istihdam üretiyor. iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar doğrudan ve dolaylı beş bin, sonrasında da on beş bin kardeşimize istihdam sağlayacak. Bugün Konya'mızda yüzde yetmiş beş yerlilik oranıyla yerli ve milli asansörümüz var, EKA'mız var.
Ya Allah, Bismillah.